Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soruyla yine birlikteyiz. Permütasyon ve kombinasyonun birlikte kullanıldığı bir soruyu çözümleyeceğiz. Sorumuz zemin kattan itibaren 4 kat çıkan bir asansöre zemin katta 6 kişi binmiş ve her katta en az bir kişi inmiş, dördüncü katta ise tamamen boşalmıştır. Buna göre belirtilen koşulu sağlayacak şekilde asansör kaç farklı şekilde kullanılabilir? Arkadaşlar, burada çok dikkatli olmamız lazım. Nelere dikkat edeceğiz bakalım. 1. Zemin kattan itibaren 4 kat çıkıldığına. 2. Her katta en az bir kişinin indiğine. Şimdi bu koşulu sağlayacak şekilde asansör ne olabilir? Önce iki şekilde düzenlenebilir. Nasıl? Bakın arkadaşlar, 6 sayısını biz 4 tane sayının toplamı biçiminde yazmak zorundayız. Bunu iki türlü yapabiliriz. Bunlardan bir tanesi, tabii sıfırdan farklı olacağı için 3 tane 1 ile 1 tane 3'ün toplamı, bakın 3 artı 1 artı 1 artı 1 6 eder. Ya da 2 tane 2 ile 2 tane 1'in toplamı. O zaman bizim yapmamız gereken olay ne? İlk önce 3, 1, 1, 1 yani 3111 sayısının 4 basamaklı sayısının rakamlarını kullanarak birbirinden farklı kaç tane 4 basamaklı sayı yazabileceğimizdir. Bu nedir? Dörtlü tekrarlı permütasyonu var burada. Ne yapıyoruz? 4 faktöriyel bölü 3 tane 1 olduğu için 3 faktöriyel. Dolayısıyla 4 çarpı 3 faktöriyel bölü nedir arkadaşlar? 3 faktöriyel, bu koşula uygun 4 tane sayı yazabiliyormuşuz. Bakın burada kafanız karışmasın. Kendinize son derece eğer tekrarlı permütasyonu kullanmak istemiyorsanız bile yapabilirsiniz. Bu sayılar nedir? Sol taraftaki boşluğa yazıyorum. 3111, 1311, 1131, 1113 gibi. Şimdi bu koşula uygun demek ki 4 tane sayı yazıyormuşuz. Bunlardan sadece bir tanesini düşünelim öncelikle. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Önce var olan 6 kişiden 3 kişiyi seçip bu 3 kişinin ineceği yeri belirlemem lazım. Bu bir. Sonra kalan kişiler arasında, yani 3 kişiden bir kişiyi daha seçip ne yapmam lazım? Şuradaki gördüğünüz ikincisine bindirmem lazım, indirmem lazım. Sonra kalan 2 kişiden birini de seçip 3. katta indirmem lazım. Sonra kalan bir kişiyi de seçip son katta indirmem lazım. Bakın sadece bu koşullardan, bu 4 koşuldan sadece bir tanesini düşündüm. Şu yazmış olduğumuzu düşündüm yani.
Bakalım bu durum kaç değişik şekilde tek oluşuyor? 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2 çarpı 1. 3'ün birlisi 3 demekti, 2'nin birlisi 2, 1'in birlisi de 1 demekti. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam 6 kere 5, 30, 4 ile de çarparsam 120. Demek ki sadece bir tanesi için 120 değişik durum söz konusu. 4 durumun tamamı için ise 4 çarpı 120, 480 değişik şekilde nedir? Bu indirme işlemini yapabiliriz asansörde. Bu yazdıklarımızdan birincisi. İkincisini yine aynı şekilde yapacağız. 2211 sayısının 4 basamaklı sayısının rakamlarını kullanarak yine 4 basamaklı sayılar yazmak zorundayım. Bunu da nedir? Tekrarlı permütasyon olduğunu biliyorum. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel, yani 24 bölü 2 kere 2 4. Sadeleştirme yaparsam 6 değişik şekilde bunu yazabileceğimi biliyorum. Yani 6 tane 4 basamaklı sayı yazabileceğimi biliyorum. Bu sayılardan sadece bir tanesini düşünelim. Şu yazdığımızı 2211'i düşünelim. Önce ne yapmam lazım arkadaşlar? 6 kişiden 2 tanesi seçip birinci katta indirmeliyim. Kalan 4 kişiden ikisini seçip ikinci katta indirmeliyim. Kalan 2 kişiden birini seçip üçüncü katta, kalan bir kişi de seçip dördüncü katta indirmeliyim. Bu durumda bu kaç farklı şekilde sağlanır? Bir bulalım arkadaşlar. Ne oldu? Öncelikle şu şeyleri sadeleştirelim. 2 ile de şu 6'yı sadeleştirdiğim zaman burası 15, ikinci kısım 12, 15 kere 12 de 180 değişik şekilde bu ne yapılabiliyormuş? Oluşturulabiliyormuş ya da asansör 180 değişik şekilde kullanılabiliyormuş. Ama ne için? Bu 6 koşuldan sadece bir tanesi için. Peki 6 koşulun tamamı için ne yapılacak arkadaşlar? 6 kere 180. O zaman bu da ne yapacak? 1080. Demek ki 1080 değişik şekilde bu koşulu sağlayacak şekilde insanlar asansörden indirilebilir. Peki 480 tane birinci koşul için, 1080 tane de ikinci koşul için asansör kullanılabiliyorsa farklı olarak bu durumda 1560 değişik şekilde demek ki asansörümüz ne yapılacakmış? Kullanılabilirmiş. Öyleyse cevabımız 1560 olmalıdır. Şimdi arkadaşlar unutmayalım. Permütasyon kombinasyon artık tek başına sorulmakta biraz kolay geliyor artık üniversite sınavında. Çünkü giren kişi sayısı çok fazla arttı. Artık bunları birlikte kullanacağımız soruların çıkması daha olası. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.